Herkese merhaba. Bugün sizlere hakkımda bilmediğiniz, yani böyle garip olabilecek on tane şey paylaşacağım benimle ilgili. Bunu Tulu'nun yaptığını görmüştüm. Tulu YouTube'a başladığından beri en çok severek takip ettiğim erkek YouTuber olabilir. Onun videosunu görünce ben de kendimle ilgili olanları yapmak istedim. Ya sen ilgi mi istiyorsun? Sen ilgicik mi istiyorsun biraz? Tamam gel bak buraya yat. Sen seversin buraya yatmayı. Tulu'nun da böyle bir video çektiğini görünce ben de dedim ki ben de kendimle ilgili olanları çekeyim. on tane şey listelemeye çalıştım. Sağlıkla ilgili olan şeyden başlamak istiyorum. Sağlıkla ilgili olan şey ise benim bu kulağım duymuyor. Yani kulağımda yüzde doksan sekiz işitme kaybı var. Ve bir gözüm neredeyse ya çok çok az görüyor. O da bu dört buçuk derece bozuk. Yani biraz dengesizlik var. Küçükken geçirdiğim bir hastalık sebebiyle kulağımda bir bakteri yürüyor. Ve bu bakteri kemik eriten bir bakteri. E, derken benim işte kulağımdaki zarı ve oradaki kemikleri eritiyor. En sonunda da işte ameliyat oldum. Şu saçım şurası çok sinirimi bozuyor şu an. Ve e, kulağım temizlendi ama yerine tekrar zar ve benzeri hiçbir şey yapılmadığı için bir kulağım duymuyor. Bir gözüm de görmüyor sayılır. Bahsedeceklerimden böyle en garip olanı ise e, uyurken yaptığım bir şey. Kendimi bildim bile şöyle yastıkta göstereceğim. E, uyurken her insanın böyle e, değişik hareketleri olabiliyor. Küçüklükten gelen, bebeklikten gelen. Mesela işte saçıyla oynayan var, parmağını hala emen var ve benzeri ve benzeri. Benim de şöyle bir huyum var. Şu yastıkların köşelerini böyle yapıyorum. Parmağımla böyle. Yani bilmiyorum bu neden bende olan bir şey, hiçbir fikrim yok. Gergin olduğum zamanlarda da yapıyorum bunu. Hemen eteğimin bir toplantıdayım mesela. Hemen eteğimin kenarını kıvırıp yapmaya başlıyorum. Bu beni rahatlatan bir şey ve uyu-, uyuyacağım zaman da genel olarak bunu yapıyorum geceleri. Onun dışında geceleriyle yine geceyle ilgili bir şey daha söyleyecek olursam, ya bence her insanın yani böyle bir şey garip olmamalı diye düşünüyorum. Uyuduğu, birlikte uyuduğu bir şey vardır. Benim de bu aptal köpeğim. Ee, ismi Aptal <laughs> Köpek. Çok uzun bir hikayesi var. Bebekliğimden beri benimle, doğduğumdan beri benimle bu köpek ve benim gittiğim her yere ge- geliyor. Yani ben bunu Amerika'ya da götürdüm. Yani Avrupa seyahatlerine çok götürmedim çünkü üç beş günlük seyahatlere, ama uzun seyahatlerin hepsine bunu götürdüm. Onsuz yani uyuyorum onsuz ama onunla uyumayı kesinlikle ve kesinlikle tercih ederim yani. Devam edecek olursam benim obsesif kompulsif bir bozukluğum olduğunu düşünenler var. Yani, yani bilmiyorum bu ne, ne derece doğrudur ama bende koleksiyon yapma hastalığı var. Bu defter koleksiyonu mesela. Yani gördünüz onu. Onun dışında şat bardağı koleksiyonum var. Anahtarlık koleksiyonum var. Magnet koleksiyonum var. Bere koleksiyonum var. Şal koleksiyonum var. Yani her şeyin koleksiyonu var. Yani ben birini evime çağırdığım zaman e, sana koleksiyonlarımı göstereceğim dediğim zaman bu genel olarak yalan olmuyor. Çünkü bayağı fazla şeyin koleksiyon ve biriktirme hastalığı var bende. Erkek arkadaşıma gittiğimiz bütün konserlerin, bütün eventlerin bileklikleri, ya bilekliği ya işte şey bileti falan her şey durur. Öyle işte böyle bir takıntım var bu konuyla ilgili. İki tane şeyi de yine birleştirip söyleyeceğim.
İkisi çok zıt olduğu için birbirine çok garip. Ben çok üşüyen bir insanım. Buna rağmen asla ve asla çorapla uyuyamam. Çorapla uyuyamama gibi bir şeyim var. Beni tanıyan biri bir yerde uyuyakaldığım zaman mutlaka çoraplarımı çıkartır. Yani uyuyakaldıysam çünkü gecenin bir vakti böyle daralıp bağırarak "Aa" falan diye uyanıp o çorapları çıkartırım. Asla çorapla uyuyamam. Kahveye deli gibi bir düşkünlüğüm var. Günde dört beş bardak kahve içiyorum. Bu sağlıklı bir şey değil ama e, ka- kafeinin artık bende uyutmama gibi bir etkisi yok. Geceleri kahve içtikten sonra hemen sonra uyuyabiliyorum. Sadece sabahları aydın böyle sabahları böyle bir ferahlatma, bir uyandırma etkisi var ama uyutmama etkisi bende yok. E, kahveyi çok seviyorum. Kesinlikle çok zararlı olduğunun farkındayım ama her türlü kahveyi çok seviyorum. İşte Türk kahvesi, filtre kahve, işte bütün o latteler, mokalar, her şey, her türlü kahve, kahveyi çok seviyorum. Sonrasında ise bende insanlar belli bir yaşta tıkanıyorlar. Bunu nasıl anlatabileceğimi bilmiyorum. Mesela kendim de öyleyim. Ee, yeni tanıştığım insanlara bazen böyle yanlışlıkla, hani bunu gerçekten farkında olmadan yapıyorum. Kaç yaşındasın diye sordukları zaman yirmi bir diyorum. Ee, bu ben kendim için yirmi bir yaşına kaldım. Mesela annem için, annem çok uzun süre şu anda elli yaşında, benim için kırk iki yaşına kaldı. Annem hatta elli beş yaşında, bak şimdi elli yaşına kalmış. Annem benim için elli yaşına kadar kırk iki yaşında kaldı. Şimdi muhtemelen altmış yaşına kadar da elli yaşında kalacak. Yani hani böyle insanlar bende belli bir yaşlarda takılı kalıyor. Mesela babam elli beş yaşına kaldı benim için. Yani elli beş kaç yaşında diye böyle hızlı bir sorulduğu zaman direkt elli beş diyorum ama babam aslında altmış beş yaşında. Böyle bir huyum var benim. Hani yaşlar bir yerde takılı kalıyor. Bu da niye <laughs> bilmiyorum. En belirgin ve bütün arkadaşlarım, ev arkadaşımın, erkek arkadaşımın, ofisteki çalışma arkadaşım, herkesin bildiği ve dalga geçtiği bir huyum var. Bunu ben babamdan almışım. Ya gerçekten kendime dair en komik huylarımdan biri ve sürekli kilo alıp vermemin sebebi de bu aslında. Ben önüme ne koysanız yerim. Ne koysanız bitiririm onu. Mesela dolapta çikolata dursun. Dolapta bir çikolata dursun. O dolapta durur. Ama kahvenin yanında o çikolatayı getirdiğiniz anda bitti. Kesinlikle saniyesinde pıt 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 hemen yiyorum. Yani bu hiçbir şekilde fark etmiyor. Aslında yemek seçen asla bir insan değilim. Sadece pırasa, pırasayı çok severim. Pırasayı çok severim. Aa, pırasa. Olsa da yesek. Mesela pırasa değil de bamya ve yer elması haricinde önüme ne koysanız yiyebilirim. Mesela ocak başına gidiliyor ya, işte herkesin tabağına bir şey konuluyor. Ben oraya deli tok gideyim. Böyle milyonlarca şey yemiş gideyim. Tabağıma koyulduğu anda ben o yemeği yiyorum. Önüme ne koysa yenmek gibi, yemek gibi bir durumum var. Asla bu huyumdan da hani deniyorum ama böyle karnım ağrıyor artık, tokum, ölmüşüm tokluktan ama hala yemeye devam ediyorum. Öyle de bir insanım işte. Bu sene işte yirmi beş yaşımı bitireceğim ve bu yirmi beş yaşıma kadarki olan dönemimde ondan fazla ülke, yirmiden fazla şehir gezdim. Ee, bu da benimle ilgili böyle aslında tahmin edebileceğiniz ama bilmediğiniz bir şey olabileceğini düşündüm. Çok fazla gezdim. Gezmeye devam ediyorum. Hatta şu anda işim de turizm. <laughs> Hani o yüzden Bahsedeceğim bir diğer şey ise birinci sınıf, ya ben beş yaşındayken okuma yazmayı öğrendim. beş yaşında okuma yazmayı biliyordum. E, ve babam benim bir iş sebebiyle Artvin'e taşınmak zorunda kaldı. Hopa'ya sınır görevi yapıyordu. E, oraya taşınmak zorunda kaldı. Memurların böyle durumları var biliyorsunuz. Biz İzmir'deydik. E, birinci sınıfa başladığım zaman babam gitmişti. Yani orada iş, işi dolayısıyla oradaydı. Biz İzmir'de kaldık. Ve ben inat olsun diye babam gittiği için onu boykot etmek için, protesto etmek için birinci sınıfta asla okumadım. Ne okudum ne yazdım. Herkesin elması kırmızıydı. Benimki değildi. Herkesin kurdelesi vardı. Benim yoktu. Saatleri bile okumuyordum. Ki sırf babam geldiği zaman benimle daha çok ilgilensin, okuma öğretmeye çalışsın, çabalasın diye babamla daha çok vakit geçirmek için böyle bir yöntem bulmuştum. Ve son olarak e, bahsedebileceğim bir şey daha var. O da şu, ben kendimi bildim bile tırnaklarımı yiyorum. Tırnak etlerimi kopartıyorum. Yani bu benim beş yaşından beri olan hastalığım aslında. E, bunu bir ara kontrol altına aldım ama stresli dönemlerinde tekrar elim böyle tık tık gidiyor. E, biz bunu yani engelliyorum. Şu anda yani bana göre, bilmiyorum size göstereyim mi? Bana göre şu anda ellerim olabilecek en güzel durumda. Yani hani şu anda bazılarının ıy nasıl el falan gibi geliyor olabilir ama bana göre gerçekten çok iyi durumdalar şu anda. Ee, ve tırnaklarımı yemeği bırakmak için her yolu denedim. Yani bunun acı ojesini de denedim, protez tırnağını da denedim. Yok, olmuyordu yani. Yavaş yavaş kendimi buna şey yapmaya başladım. Size de bir video sözüm var aslında yemeği bıraktığım zaman. Yani bu ellerim benim bu şekilde bir ay kalabilirse, çünkü ben bunu sürekli böyle bir iki ay çok güzel oluyor tırnaklarım. Tamam diyorum, artık bıraktım, videoyu çekeceğim. Hop bir daha gidiyor yine stresli bir dönemde. Umarım bir ay daha dayanabilirim. Çünkü iki aydır gerçekten çok iyi bakıyorum tırnaklarıma. Ve bu şekildeydi. Benim hakkımdaki saçma sapan söyleyebileceğim, böyle anlatabileceğim saçma sapan on tane şey bu şekildeydi. Aptal köpeğim ve ben sizin videoyu beğendiğinizi umuyoruz. Bu saçma sapan huylardan hangilerinden sizde var ya da var mı? Hani ne bileyim şu gıdı olayı mesela, yani tabii ki gıdı denmiyor olabilir ama şu parmakla şunu yapma olayı dünyada bir tek bende olamaz değil mi ya? Bilmiyorum. Neyse, evet bu şekildeydi benim hakkımda saçma sapan bilgiler videosu. Böyle hakkımda videoları çekmeyi seviyorum çünkü altına sizin yazdığınız yorumlarla size daha iyi tanımış oluyorum. Yani bunlardan sizde olan var mı ya da kendinizi gördüğünüz en saçma sapan huy ne? Hani onu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bu videoda bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beni Instagram ve Snapchat üzerinden takip edebilirsiniz. Bir sorunuz varsa dediğim gibi aşağı yorum olarak bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Dünyanın en sevimli köpeği bence bu.